Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve billahi tevfik vel isti'ane. Et-tedribu sani. Şimdi tedribul evvelde ne yaptıysak aynısını yapacağız. Sadece ve sadece burada Arapçasını yazacağız. İnşallah bir ibaremizi okuyalım. Yani daha doğrusu bu bir iki tane cümlemizi okuyalım. Ondan sonra inşallah izahına geçeceğiz. Et-tedribu alıştırma. Es-sani ikinci alıştırma. Yani et-tedribul evvel bitti. Et-tedribu saniye geçtik. İkinci alıştırmamıza geçtik. İmle sen ne yap? Doldur. Erkek. İmla'i sen bayan doldur. Neyi doldur? El cetvele. Yani aşağıdaki tabloyu doldur. Neyle doldur? Biddamairi zamirler ile doldur. Nasıl ama? Kema nasıl ki fil misali misalde olduğu gibi. Sen erkek veya bayan misalde olduğu gibi bu aşağıdaki kısımları ne yap? Zamirler ile doldur. Bir önceki dersimizde Türkçesini istiyordu. Bu dersimizde ise Arapçasını istiyor. Bizler ne demiştik? Bu gibi tabloları en rahat bir şekilde doldurmak için parmak çekimini bilmemiz lazım. Parmak çekimini hızlı bir şekilde tekrar edelim. Serçe parmağımız gayip içindi, yüzük parmağımız gaybe içindi, orta parmağımız muhatap içindi, şehadet parmağımız muhataba içindi, o küçük parmağımız ise neydi? Mütekellim içindi. Ondan sonra bu parmaklarımız üç kısma ayrılıyordu. En alt kısmı müfret içindi, orta kısmı tesniye içindi, en üst kısmı cem'i içindi. Müfret neydi? Tek şahıs. Tesniye neydi? İki şahıs. Cem'i neydi? İki şahıstan fazla. Bunlar tabii ki bayan ve erkek olmak üzere belli kısımlara ayrılmaktadır diye zikretmiştik. Ve ondan sonra bunu da aynı şekilde bir önceki dersimizde yaptığımız gibi bunun da tekrarını yaptık. Şimdi ise teker teker misallerimize bakacağız. Şimdi burada bakalım. Kitap neyi vermiş bize? Demiş ki el mütekellimu, mütekellim. Bizim bu parmak çekimimizde mütekellim neredeydi? O küçük parmaktaydı değil mi? Bu iki kısma ayrılıyordu. Müfret ve cem'i olmak üzere. Şimdi burada bakıyoruz ki bu küçük parmağımızı bulduk mütekellim ile. Ama hangisini alacağız? Müfreti mi alacağız, cem'i mi alacağız? Diyor ki burada el müfredu. Müfret kısmını alacaksın diyor. O müfret neydi? Ene.
Bunu hızlı bir çekimini yapalım. Ena'ya nasıl ulaşmışız? Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne, ene. Bak bu kısımdaydı. Aynı şekilde bunun karşısında ise el gaibetu demiş. Gaibe hangi parmaktı? Bizim iki tane gayip parmağımız var. Bunu unutmayalım. Bir serçe parmağı, bir de yüzük parmağı. Arasındaki fark nedir? Serçe parmağı gayip içindir, erkek içindir. Yüzük parmağı ise gaibe yani bayan içindir. Biz yüzük parmağımızı bulduk. Şimdi burada 3 tane ihtimalimiz var. Ya müfret olacak ya tesniye ya da cem'i olması lazım. Ve burada diyor ki el müfredetu diyor. Müfret olması lazım gerektiğini söylüyor. Yani serçe parmağımızın en alt kısmını bize zikir ediyor. Orası nedir? Hiyedir. Aynı burada da olduğu gibi yazdığı gibi. Hemen çekimini yapalım. Huve, huma, hum ve hiye. Bak buradaymış. Şimdi ise geri kalanı biz yapacağız. Burada diyor ki el muhatabu, muhatap. Şimdi muhatap parmağı hangisiydi? Bunu bulmamız lazım. Dedik ki serçe parmak gayip, yüzük parmağı gaibe. Orta parmak muhatap. Bak orta parmakta muhatabı bulduk. Muhatap 3 kısma ayrılıyor. Müfret, tesniye ve cem'i. Bir erkek mi, iki erkek mi ya da ikiden fazla erkek mi? Bunu bulmamız lazım. Ve burada diyor ki bize el müfredu, müfret diyor. Tek erkek diyor. Yani ne olmuş oluyor? Orta parmağımızın en alt kısmı. Çekimini yapalım. Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente. Ente'yi bizden burada istemiştir. Biz de burayı hızlı bir şekilde şöyle entemizi yazarız. Onun karşısına geçtiğimizde ise cem'u demiş. Şimdi cem'i demesiyle beraber ne anlama geliyor bizim için? Bütün parmaklar işin içindedir. Ama parmaklarımızın hep üst kısımları. Çünkü alt kısımları müfret için, orta kısımları tesniye için, en üst kısmı ise cem'i için demiştik. Yani parmaklarımızın üst kısmına bakıyoruz. Ondan sonra bize el mütekellim yani cem'ul mütekellim demesiyle beraber anlıyoruz ki gaib gaibe değil, muhatap muhataba değil, o küçük parmağımızın üst kısmı. Yani nahnu olarak biz buraya yazıyoruz inşallah. Teala. Ondan sonra el gaibetu. Burada ise ne demiş? Gaibe olduğunu söylemiş. Bu hangi parmağımızdı? Bu yine yüzük parmağımızdı. Ama yine üç kısmı ayrılıyor. Bize demiş ki burada el musennatu, yani tesniye olduğunu söylemiş. Orta kısım. O zaman hemen çekimimizi yapıyoruz. Huve, huma, hum, hiye ve huma olarak buraya yazıyoruz. Yani burası huma'dır. Hemen onun karşısındakine geçiyoruz. Cem'u demiş. Aynı şekilde bir üstünde olduğu gibi cem'u demesiyle parmak çekimimizde bütün parmaklar işin içindedir. Ama hepsinin üst kısmı.
Ondan sonra diyor ki bize el muhatabeti, muhataba olduğunu söylüyor. Böylelikle serçe parmak ne parmağıydı? Gaib. Yüzük parmak gaibe. Orta parmak muhatap. Çok önemli. Erkek için. Şehadet parmağı ise muhataba bayan için. Yani muhataba, yani şehadet parmağımızın en üst kısmını diyor. Niçin? Çünkü şehadet parmağımız muhataba içindir ve en üst kısmı ise cem'i için olduğundan dolayı. O zaman çekimini yapıyoruz hızlı bir şekilde. Huve huma hum, hiye huma hunne, ente entuma entum, enti entuma entunne. Buraya o zaman ne yapıyoruz? Entunne'yi yazıyoruz. Bu da bitti. Bir sonrakine baktığımızda ise el muhatabetu, muhataba olduğunu söylüyor. Muhataba bir önceki kısımdan da anlayacağımız üzerine hemen diyoruz ki şehadet parmağıdır. Ama hangi kısmı? Diyor ki el müfredetu, müfret olan kısmı, yani en baştaki kısmı. O zaman burası neydi? Enti olarak söylüyoruz. Hemen çekimini yapalım. Huve huma hum, hiye huma hunne, ente entuma entum ve enti. Buraya entimizi ekliyoruz. Buraya baktığımızda ise el muhatabu, muhatap istiyor. Muhatap hangi parmak? Muhataba şehadet parmağıydı ama bayan içindi. Ondan önce orta parmak geliyordu muhatap için, yani orta parmak. Şimdi orta parmakta hangi kısım? Alt mı, üst mü, orta mı? Burada müfret demesiyle beraber anlıyoruz ki en alt kısmını kastediyor. O zaman hemen çekimimizi yapalım. Huve huma hum, hiye huma hunne, ente. O zaman buraya da ne ekliyoruz? Entemizi yazıyoruz. Son iki tane kaldı. Burada baktığımızda cem'o diyor. Aynı şekilde öncekilerinde olduğu gibi burada cem'o, burada cem'o var. Nasıl yapmıştık? Demiştik ki bütün parmaklarımız işin içinde. Ama hepsinin en üst kısmı. Tamam, şimdi hepsinin en üst kısmına bakıyoruz. Bize ikinci kelime ise hangi parmak olduğunu söylüyor. Diyor, gaib diyor. Gaib hangi parmaktı? Serçe parmağımız. Biz dedik ki cem'o demesiyle üst kısımlar devrede. Bütün üst kısımlar devredeydi. Gaib demesiyle bütün parmakları eledik ve serçe parmağı sadece elimizde kaldı. Serçe parmağın en üst kısmı. O zaman çekimini yapalım. Huve, huma, hum. Demek ki buraya gelen neymiş? Hummuş. En sonuncusunu ele alıyoruz. Bu ise el gaibu. Gaib. Şimdi yine gaib dedi. Aynı bir öncekinde olduğu gibi. Şu anda biz bu parmağı biliyoruz. Hangi parmak? Serçe parmağı. Ama hangisi? Müfret mi, tesniye mi, cem'i mi? Bize burada diyor ki el müsenna, tesniye olduğunu söylüyor. O zaman hangi parmak olması lazım? Serçe parmağımızın orta kısmı. Yani huve huma. Diyorduk ya huve huma hum diye. Orası humadır.
Demek ki buraya da huma geliyormuş. İşte parmak çekimiyle bu gibi şeyleri çok rahat bir şekilde çözeriz. Bu çok önemli. Yani o parmak çekimi sistemini bir kere hafzettikten sonra artık ezber yapmıyorsunuz. Tek o sistemi ezberliyorsunuz. Bir daha hiçbir ezber yapmıyorsunuz. Kelimeleri onun üzerinde, o parmak üzerinde uyguluyorsunuz. Rahat bir şekilde çekimini yapıyorsunuz. Bunun aynısını biz fiiller üzerinde inşallah yapacağız bir sonraki kısımda. Ve çok rahat olduğunu göreceksiniz. Hemen bütün fiilleri bilin, yani bu sistemi öğrendikten sonra fiilleri bilin yahut bilmeyin fark etmeksizin rahat bir şekilde çekimini yapacaksınız. Son kez olarak bir daha biz çekimlerimizi yapalım. Yani parmak çekimini bir hatırlayalım, bir izahını yapalım. Sağ parmağımızı, özür dilerim, sağ elimizi elimize aldığım, özür dilerim, sağ elimizi açtığımızda en sol tarafta serçe parmağımız var, sonra yüzük parmağımız devam ediyor. Serçe parmağımız gaib parmağıdır. Yüzük parmağımız gaybe parmağıdır. Orta parmağımız ise nedir? Muhatap parmağımızdır. Şehadet parmağımız ise muhataban parmağımızdır. O küçük sağdaki parmağımız ise nedir? Mütekellim parmağımızdır. Ve bu parmaklar ise nasıl tesbih çekerken Subhanallah, Subhanallah derken biz Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyoruz ya, ya da yahut Elhamdülillah derken yahut Allahu Ekber derken çekimini yaparken alttan üste doğru gidiyoruz ya. Burada aynı şekilde onun çekimini yapıyoruz. Ama ve lakin burada 3 kısmı ayrılıyor gördüğümüz üzere. Yani parmaklarımız 3 kısmı ayrılıyor. En sağdaki parmağımız hariç elimizi açtığımızda o iki kısmı ayrılıyor. Bu üç kısmı ayrılmasının alameti şöyle diyoruz. En alt kısımdakiler hep müfret içindir. Yani tek şahıs içindir. Orta kısımdakiler ise tesniye içindir. Yani iki şahıs içindir. En üst kısımdakiler ise ikiden fazla şahıslar içindir. Bunu da bildikten sonra hemen zamirlerimizin tatbikatını yapıyoruz. Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne, ene ve nahnu. Dersimiz buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin.